Andronova.net'ten merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram'da beğeni yapamama, takip yapamama ya da mesaj gönderememe sorunları hakkında bilgi vermek istiyoruz. Öncelikle genelde bu sorunlar hesabın ceza alması ya da geçici kısıtlamaları ya da şüpheli durumlarda ortaya çıkar. Şüpheli bir durum varsa genelde anlık ya da belli bir dakika veya belli bir saat ya da belli bir güne kadar engellenirsiniz. Cezada da genelde işte size gün bazlı ceza bilgisi mail olarak gelir. Ekranınıza da çıkabilir. Eğer gelmiyorsa yine şu an anlatacağım işlemlerden önce bunu anlayabilmeniz için bir profil ayarlarınıza girersiniz. Profil düzeni seçeneğini. Orada profilinizin açıklama kısmı, biyografi kısmına bir iki kelime bir şey ekleyip kaydetmeye çalışın ya da değiştirmeye çalışın bir şeyi. Eğer zaten ceza almışsanız kısmi cezalarda bunu değiştirmeye izin vermez. Birçok arkadaşımız ya ben hesabı kullanıyorum, ceza almadım diye düşünebiliyorlar. Halbuki kısmi cezalarda bazı özelliklerin kullanımı engellenir. Bunu anlamak için bu işlemi yapıyoruz. Sonra hesabınızı ufak bir kontrol yaparsınız. Hesabı gizle, herkese göster hesap gizliliği şeklinde. Ondan sonra hesabınızda hesap türü değiştirme var. Yani işletme araçları ve kontrolleri, ayarlar ve gizlilik seçeneklerinden giriş yapıyoruz. Burada aşağıda hesap türünü değiştir. Burada hesabınızı işte daha önce işletmesi kişisel hesaba değilse işletmeye çevirirsiniz ya da içerik üreticisi olarak birini tercih edersiniz. İşletmeyi tercih ettiniz ve işletme hesabına geçtikten sonra size geçici durumlar, yani anlamsız sorunları çözmek için en iyi seçeneği söylemiş oluyoruz. Bu seçenek kesinlikle bu gibi sorunları çözen bir seçenektir. Biz yıllardır bu seçeneği deniyoruz. Bu işlemden sonra hesabınızı kullanıyorsunuz. Sorun var mı yok mu? Sorun yoksa işletmeden tekrar dönmek istiyorsanız yine aynı bölüme geliyorsunuz ve buradan hesap türünü değiştir deyip tekrar kişisele dönüş yapıyorsunuz. Buradaki işlemde hesabınızda herhangi bir yorum silinmez. Hesabınızda herhangi bir paylaşım silinmez. Bunu bir aktarayım. Birçok arkadaşımız bu işlemi yaparken hesabında herhangi bir şey silinecek mi? Ya da hesabında oluşacak bir sorun olur mu diye soranlar oluyor. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Çok sık bu işlemi denerseniz bir süre sonra sizi bir süreye kadar işlem yapmanıza, yani değiştirmenize izin vermez. Örnek, işletmeye geçtiniz. Zaman zaman kişilere geçtiniz. İşletmeye geçtiniz. Sonra anlık orada da bir şüpheli durum, yani limit veriliyor. O limit dolduktan sonra şüpheli görünebilirsiniz. Bir süre, örnek bir gün kadar değişmeye izin vermez. Bu da 24 saat. Yani bir gün kavramı 24 saatten ibarettir. Yani şu an işte hangi saatte işlem yaptıysanız ertesi gün aynı saat dolduktan sonra kullanabilirsiniz. Buna da dikkat ediyoruz. Bu erişim kısıtlamalarında da aynı şekilde. İşte herhangi bir sorun yaşadınız, şüpheli duruma düştünüz. İlerleyen saatlerde denediniz. Büyük ihtimal sorun çözüldü. Ama sık sık denediniz. Bu bir güne çıkıyor. Bir günde de 24 saat kavramı beklemeniz gerekiyor. Onun dışında da tarayıcıdan giriş yaparak şifrenizi sıfırlıyorsunuz. Yani şifremi unutmuş gibi davranıyorsunuz. Ve yeni şifreyi belirliyorsunuz oradan. Sonra gelip uygulamanızdan giriş yapıyorsunuz. Bu da birçok sorunu çözmede kullandığımız işlemlerden biridir. Umarım videomuz yararlı olmuştur.